O zaman bir sorum daha var. Bambaşka bir konuda.
Lütfen.
Ev kadınları ile ilgili bir sürü soru geliyor. Bir açıklama geldi. Bu emeklilik paketi.
Doğru.
Çalışmanın <clears throat> kapsamında neler var? Primin yanı sıra yaş desteği gelecek mi diye. Bu arada anmadan geçmeyelim. Çığıl da bugün haberi yapmış Takvim Gazetesi'nde Çığıl Önyener. Üst kata selamlarımızı <laughs> gönderelim.
Şimdi şöyle, tabii bunu konuşmuştuk prim desteğini. Yani kadınlara bir sosyal güvence sağlanacak birinci adımda.
Evet.
İkinci adımda emeklilik imkanı verilecek. Üçüncü adımda da bu primlerin üçte birini devlet ödeyecek. Aslında sistem böyle gidiyor ama bir sonraki adım önemli. Yani dün Sayın Bakan'a da o sorulduğunda çocuk sayısına göre aslında erken emeklilik imkanlarının gelebileceği noktasında biz de seninle çok konuşuyorduk orada. Hani yıpranma benzeri bir yapı gelecek diye. İşte kadın ne bileyim daha önce biraz primi vardır. Biraz daha yatırıp onu tamamlayıp emekli olacaktır. O yatırdığı primlerin %25'i kadar, yani işte 4 yıl yatırmışsa 5 yıl sayılacak şekilde bir prim eklenecek. Dolayısıyla siz 4 yıllık priminiz var. İşte ne bileyim 1000 gün priminiz var. Bir anda 1250 güne çıkıyor. Ha, bir yıl daha eklendi mi? Bu sefer yaş şartınız kaç? 58, hop 57'ye düşüyor. 2 yıl eklendi, 56'ya düşüyor gibi. Burada daha çok çocuk, daha erken emeklilik imkanları gelecek.
Bu şey gibi, bizdeki gibi basın mensuplarındaki yıpranma payı gibi.
Yıpranma gibi. Evet. Onun hani hukuki adı fiili hizmet zammı biliyorsun.
Şimdi takıldım, ben de böyle saçma sapan şeyler düşünürüm hep. Ev kadını nereden çıkmış acaba? Niye ev kadını denilmiş?
Vallahi şimdi
Diğerleri ev kadını.
bizde mesela işsizlik rakamları konuşulurken şöyle bir kesimden bahsedilir. Ne eğitimde ne iş hayatında olmayan nüfus.
Olmayan. Evet.
Bizde o biraz yüksek çıkar. Niye? Çünkü bizde mesela sadece ev kadını değil, ev kızı diye de bir kavram var mesela.
Neden?
<laughs> Yani ne bileyim böyle bir durum var. Yani kadınların önüne çok engel konmuş. Yani uzun hikaye de çalışma hayatına girmeleri noktasında.
Okuma.
İşte okumanın önünde yani bir başörtüsü meselesi yıllarca kadınları hem iş hayatından, ben kendi ailemden de biliyorum, herkesin ailesinde de vardır bu. Ne okuyabilmiş, ne çalışabilmiş, işte ne devlet memuru olabilmiş. Çok şükür yani şimdi o işler geride kaldı. Yani o kadar saçma geliyor ki şimdi düşündüğün zaman ne kadar gayrimedeni geliyor değil mi?
Ben hayal meyal bir haber hatırlıyorum. Çocuğu evlenecek, o noktaya anne başörtüsü diye, başörtüsü var diye giremiyor. Askeriyede mi bir yerde evleniyor?
Evet, yani çocuğunun şeyine de giremiyor. Yani orada evine giremiyor bir.
Orada evinde.
Yemin törenlerine gidemezdi anneler. Başını şöyle bağlarsa girerdi, şöyle bağlarsa giremez falan. Yani düşününce o kadar gayrimedeni.
Ben şeye takıldım ya, isme ev kadını. Yani çalışan o zaman, aman neyse tamam, saçma sapan bir şeye takıldım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Aslında ev kadını dediğiniz annelerimiz, kardeşlerimiz, teyzelerimiz çok fazla üretim yapıyor. Normalden yani onların üretime katkısı inanılmaz. Yani kolay bir şey değil. <laughs> Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin de.
Yani şimdi şu Şu gördüğünüz görüntü bile yeterli yani, çocuk bak, evi çevir.
Değil mi? Bir ev ekonomisi de geliştiriyorlar onlar. Dolayısıyla onlara bir sosyal güvence, ileride maaş imkanı, emeklilik geliyor. Şöyle bunun teknik çalışması tamamlanmış öyle gözüküyor. Ekim ayı gibi meclis açılınca da yasal düzenleme gelir. Daha sonraki adımlarda biliyorsun kadınların daha çok iş hayatında yer almalarını sağlayacak İşte evde çalışma, uzaktan çalışma, esnek çalışma, yarı zamanlı çalışma gibi hem çocuk hem iş imkanları sağlanacak.
Peki, konuşmaya da devam edeceğiz. Şimdi o zaman.